Marka Konferansı iki bin yirmi ikide, e, yine her zamanki gibi birbirinden değerli konuşmacılarla İstanbul'un en özel mekanlarından birinde iki gün boyunca bir araya geldi. Bunun mimarı olarak neler hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum. Çok güzel bir konferans geçirdik. İki gün boyunca Tersane İstanbul'da e, Remastered konseptiyle yola çıktık ve tamamen remastered bir konferans deneyimi sunduk. Mekan çok çok özel bir mekan. Osmanlı Tersanesi'nin yeniden yapılanma projesi, bir restorasyon projesi. E, bu mekanı çok çok iyi kullandığımızı düşünüyorum. Çok özel bir deneyim yaşattık katılımcılarımıza. iki bini aşkın katılımcı geldi iki gün boyunca. E, kırkın üstünde seans vardı, yetmişin üstünde konuşmacımız vardı ve hepsi birbirinden değerli içerikler paylaştılar. on beşer dakikalık sunumlar yapıyor biliyorsunuz konuşmacılarımız bizim sahnemizde. Böyle bir kuralımız, ritüelimiz var. E, bu kural hiç bozulmadı yine. Dolayısıyla çok dinamik, hızlı tempolu, içeriği dolu dolu bir yirmi bir, yirmi birinci yıl yaşadık. Çok mutluyuz.
Teşekkürler. Peki bize biraz Marka Konferansı'nın hikayesinden bahseder misiniz? İlk yola çıkışınız nasıl oldu? Neler hayal etmiştiniz?
Evet, ilk yola çıkışımız, e, iki bin yılıydı. E, iki bin yılında marka kavramı benim çok ilgimi çeken bir kavramdı ve, e, o dönemde iş dünyamıza markanın ne olduğunu anlatmak üzere bu platformun ilk tohumlarını attık. E, marka nedir sorusunu cevaplamaya başlayarak yola çıktık. Ama tabii ki yıllar içinde, yani yirmi birinci yılımızdayız. İki yılda pandemi neden-, nedeniyle ara verdik. yirmi üç yıllık geçmişimizde baktığınızda Türk iş dünyası da çok gelişti. Marka konferansının da bu gelişime çok ciddi katkısı olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla markalarımızla beraber büyüdük biz de marka konferansı olarak.
Evet. Önümüzdeki yıl yine böyle başarılı, güzel bir organizasyon olarak Marka iki bin yirmi üç bizi bekliyor olacak mı?
Bekliyor. Şimdiden başladık hazırlıklara. Bizim en büyük ilham kaynağımız kendi konferansımız. Onun için bu iki gün boyunca biz de çok hayal kurduk önümüzdeki yıl için. Evet, yirmi ikinci yılımızda çok çok özel bir deneyimle yine katılımcılarımızı bekliyoruz.
Son sorum. Peki etkinlikte aklınızda kalan en özel anlar sizin için hangileriydi?
Bu sene biz konferansa gençlerin manifestosuyla başladık. Ee, üç aktivist gencimiz sahneye çıktı ve Türkiye'deki markalara, markaların liderlerine bir iklim manifestosu sundular.
Açıkçası kısaca kendinize gelin dediler. Bence çok anlamlı bir başlangıçtı. Ama kapanışımız bence hepsinin üstüne çıktı. Master of Remasters, ustaların ustası Haldun Dormen sahnemizdeydi. Çok güzel bir konuşma yaptı. Kendisine bir de ustaların ustası ödülünü verme şerefine nail olduk. Çok mutluyum. Bence unutulmaz bir andı. Belki de benim yirmi bir yıllık marka konferansı geçmişimde, deneyimimde yaşadığım en anlamlı, en anlamlı an Haldun Dormen'in sahnede oluşu ve daha sonra ona ödül verebilmemizdi.